Lan ne oluyor lan? Ne oluyor? Lan! Gitti. Kafayı yiyeceğim. Hepiniz tekrardan merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yine Steal a Brainrot'tayız. Ben oyunun orada bittiğini falan sanıyordum. Bayağı zaman geçti o videodan arkadaşlar. Ve ben bayağı geliştim ve şimdi tekrar bir video çekeyim dedim. İlk önce petlerimi göstereceğim size. Daha sonra konumumuzun çok iyi yerde olduğunu söyleyeceğim. Base'imiz çok iyi yerde. Direkt bunlar geldiği gibi buradan çekebileceğiz hemen. Şimdi burayı full bomba mini gusilerle doldurdum. Gusinilerle doldurdum. Burada krokodil var. Orangutini ananasini var. Burada da yine bomba mini gusini var. Kavala Virtusu var. Arkadaşlar yukarısı baya güzel oldu. Orayı göstereceğim. Yukarıda şu an çalmaya çalışıyorlar. Kesin burada biri var. Neyse, iki tane tralalero tralalımız var. Bomba mini Gusini Gold'u var. Coca Fanta Elefanto var. Ya gördüğünüz gibi bunlar var. 9. Rebirth'ı attım arkadaşlar. Ben 21 milyar param var. Gideceğiz şimdi, süre bitmeden gidelim dükkandan base'imizi korumak için lazım olan eşyalardan toplayacağız. Biraz da size taktik vereceğim. Şimdi arkadaşlar base'imizi korumak için öncelikle görünmezlik ceketi alacağım. Medusa'nın kafası alacağım. Sonra muhafız alalım bir tane. Son olarak full 5 tane tuzak dolduralım. Tamamdır. Şimdi bunları yerlerine koyalım arkadaşlar. Ben şu şekilde seviyorum. Tamam. Üst katı kaç saniyemiz var? 20 saniyemiz var. Üst katı full tuzaklarla dolduracağım yeri. Şöyle. Bak bana da vurdu bak. Kafayı yiyeceğim. Lan! Tralala gidiyor. Arkadan mı götürüyor? Nereden götürüyor? Götüremedi galiba. Aynen götüreme. Arkadaşlar çok korktum götürdü diye ya.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip.
Ya beni niye soymaya çalışıyorsunuz şu an? Ya sizle mi uğraşacağım ya? Sizle mi uğraşacağım? Çok sinir bozucu bir oyun arkadaşlar. Biz bir sürü şey kaçırdık. 25 milyonluk peti kaçırdık. 250 milyonluk peti kaçırdık. Öyle bir şeydi galiba. En son şey geldi bir tane. Venüs gibi bir şey geldi. Satürn. Aynen onu kaçırdım ben. 2 tane vardı. Bugün arkadaşlar bir tane de VIP server alacağım. Akşamüstü. O zaman da video çekerim. Ve adamın base'i açık. Hemen gıcıklığına bir şeyler çalalım. Hemen şunu götürüyorum. Götürelim Rhinotos Sarina'mızı. Umarım gelip vurmaz. Geliyor. Lan aa!
Kapımın önünde polisler var.
Keşke sağ sol yapsaydım. Elim boş geliyordu. Eli boş geliyordu ya ondan. Bir şey demedim. Lan ne oluyor lan? Ne oluyor? Lan! Gitti. Kafayı yiyeceğim.
Orospunun evladı, arvadını siktiğimin çocuğu. Sen tablacı Mehmet Ağa'yla mı konuşuyorsun da lan öyle?
Lan dur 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 dur. Gözünü seveyim dur. Nerede o? Ya senin ben Allah belanı versin ya. Ya yemin ediyorum abi bunlar kaçıncı rebirth? 10. rebirth atmışlar arkadaşlar, şey yapıyorlar. Göstereceğim size şimdi taktiklerini. Ha, şu vücut değiştirme iksirini alıyorlar 10. rebirth'te. Sonra benim üstüme basıyorlar, adam zaten direkt çekiyor tuzağın üstüne beni. Kendisiyle yer değiştiriyor. Sonra alıyor götürüyor. Ya yemin ediyorum böyle public server'a girmek istemiyorum ben ya. Yemin ediyorum ne boktan bir şey ya. Ya yeter artık bak, yeter yet. Neyse bir tanesini çaldılar en azından. İkisini de götürüyorlardı az önce. Ona şükretmek istemiyorum. Ona da şükretmek istemiyorum. Benim şu an oyundan çıkmamı bekliyor. Oyundan çıktığım anda onun elinde kalırsa onun olacak. O yüzden çıkmayacağım.
Medusa atıp öyle çıkacağım.
Bak sen paşama ya.
Sen klonsun, tamam. Bazen klon taklidi de yapabiliyorlar. Ondan her ihtimale karşı. Şimdi arkadaşlar oyundan çıkıyorum. Bir şeylerimi çaldırmadan. Bu kadar. Videomu izlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim. Yani berbat bir videoydu. Gittik tralala'yı çaldırdık. Ama neyse, akşama bir tane daha video atacağım. 80 Robux'luk şu özel sunucuyu alacağım ve sabaha kadar bekleyeceğim. Artık ne gelirse çekeceğim. Bayağı yükselmeyi düşünüyorum bu oyunda. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.